Çok güzel. Bakın kadına.
Perihan dijitaliniz ne diyordu kızım o? Ne diyor kızım orada?
<laughs> Hadi siz bir daha başlayın.
Ha?
Bir daha söyleyin. Ben çek çekmemişim.
Ay.
Ay şimdi çekiyor. <laughs> Hadi bir daha.
Ay Ay yorulduk.
Hadi olsun bak bir daha. O yorulmadınız, hadi devam.
Çiçeği nasıl ekerler, ekerler. Çiçeği nasıl ekerler, ekerler. Şöyle şöyle ekerler. Şöyle şöyle ekerler. Çiçeği nasıl kokarlar, kokarlar. Çiçeği nasıl kokarlar, kokarlar. Şöyle şöyle kokarlar. Şöyle şöyle kokarlar. Çiçeği nasıl yolarlar, yolarlar. Çiçeği nasıl yolarlar, yolarlar. Şöyle şöyle yolarlar. Şöyle şöyle yolarlar. Güzele nasıl bakarlar, bakarlar. Güzele nasıl bakarlar, bakarlar. Şöyle şöyle bakarlar. Şöyle şöyle bakarlar. Çirkine nasıl bakarlar, bakarlar. Çirkine nasıl bakarlar, bakarlar. Şöyle şöyle bakarlar. Şöyle şöyle bakarlar. Çirkinle nasıl yatarlar, yatarlar. Çirkinle nasıl yatarlar, yatarlar. Şöyle şöyle yatarlar. Şöyle şöyle yatarlar. Güzeller nasıl yatarlar, yatarlar. Güzeller nasıl yatarlar, yatarlar. Şöyle şöyle yatarlar. Şöyle şöyle yatarlar.
Teşekkür ederim.